Merhabalar. Bu on üç Aralık'ta almış olduğum oğlum Fındık. Bugünkü son hali. Kilomuzu aldık. Hastalıklarımız geçti. Artık rahat nefes alıyoruz. Güzelce uyuyabiliyoruz. Şu sıralarda, e, yanımda uyumaya bayılıyor. Ya dizimde uyuyor, ya yatakta kolumun üstünde uyuyor. Battaniyenin, yorganın altına girip yanımda uyumaktan çok zevk alıyor. Artık dışarıya çıkıyor çocuğum. Ee, zannediyorum artık biraz çapkınlıklarımız da var. Çok şükür bugüne vitaminimiz işe yaradı. İdrar yollarındaki enfeksiyonumuz gitti. Ciğerlerindeki sıkıntımız gitti. Çok şükür. Artık daha hareketli, dışarıda olmaktan çok zevk alıyor. Oh, şimdi de çok güzel uyuyor benim oğlum. Oğlum, bak bakayım abilere, ablalara. Şu güzelliğe bakın maşallah. kırk bir kere yavruma. Ay, bir daha esne bakalım. Nereye? Ya benim yakışıklım. Heh, dünya tatlısı. Bu benim güzel kızım Boncuk. Diğer adıyla abla Boncuk. Kısırlaştırdığım güzel kızım. Ee, kısırlaştırdığım kızlarımdan teki kalmış oldu. Daha önce bahsetmiştim, vefat etmişlerdi. Zehirlendiler. Bu da bir başka güzellik. Çok seviyorum kendisini. Şu burnunun güzelliğine bakın. Bayılıyorum, bayılıyorum. Çok uysal, çok hanım hanımcık bir kedi. Hiç pati attığı görülmemiş. Uysal, sakin. Benim boncuk kızımın, eee, üç tane yavrusu vardı. Büyüktü yavrular. Onları ameliyat ettirdim. Ondan sonra anneyi ameliyat ettireceğim derken işte anne doğum yaptı. Yavruları işte, eee, kaç aylıktı? dört beş aylık olduğu zaman, tabii beş aylık, beş buçuk aylıkken anne vefat etti, zehirlendi. Kardeşleri de zehirlendi kızımın. Bir tek elimde bu kaldı. Bunun adı Kıymet koymuştuk. Anne vefat edince Boncuk demeye başladım kendisine. Artık bütün kedilerim Boncuk, bütün köpeklerim Köpüş, Fındık. Öyle.
Çok güzeller, çok tatlılar. Prenses kızım bu benim. Bir virüse yakalandı. Ağzında falan böyle bir salyalanma, köpürme oldu. Onun tedavisini yaptırdık. Dişlerinin ıı, diplerinde kanamalar oldu. Dişlerde dökülmeler oldu. Sonradan toparladı kızım ilaçlarını içince. Dünya tatlısı bir kız çocuğu bu. Dünya tatlısı anne kuzusu bu. Şu güzelliğe bakın maşallah kızıma. <laughs> Karşıda da uyuyan. <laughs> Onu da daha önce bahsetti işte, Eylül sonu gibi eve aldığım boncuk kızım var. O da çok tatlı. Şimdi azgınlık dönemindeler. Bir görseniz bir içeri bir dışarı fıldır fıldır dolaşıyor. Bu oğlana da rahat vermiyor. <laughs> Çocuğu, kızım. Bu da çok zayıf bir bebekti. Bunun da hastalıkları vardı. Bağırsaklarda problemleri vardı. Probiyotikler verdik. Tedaviler yaptık. Kilo alsın diye vitaminler verdik. Şimdi gayet sağlıklı, güzel, akıllı bir kız çocuğu. Çok akıllı, çok oyuncu. Yani bu kadar oyunculuk olmaz. O derece. <laughs> Yani battaniyeyi tepeme çekiriyorum uyumak için. Çünkü rahat vermiyorlar diye. Battaniyenin boşluğunu buluyor. Oradan içeriye giriyor. E, yastığın üstüne, kolumun üstüne kafasını koyduğu gibi yanımda yatıyor. Yani tam bir çocuklar, anlatamam size. Yani bu tam böyle video çekilecek bir şey, pozisyon aslında. Yani onları o halini görmek, oradan girmek, onlarla öyle oynamak çok hoşuma gidiyor. Çekiyorum gelmesinler diye battaniyeyi buluyor delik, bir açıklık. Oradan içeri girip yatıyor. Ama sonrasında işte birkaç saat uyuduktan sonra karınları acıkıyor. Yemek yemek istiyorlar. Başlıyorlar bu sefer benim elimi yalamaya. Yala yala. Ay yeter artık diyorum. Kalkıyorum bunlara. Kapıyı açıyorum. Gidiyorlar karınlarını doyurmaya. Apartmanın boşluğunda yemek tasları var. Suları var. Orada gidip yemek yiyorlar. Bunlar bana sokaktan gelen iki yavru işte. Bugünlere getirdim çok şükür. Çok mutluyum onlar için. Benim oğlumun bu şekilde yatması mümkün değildi. Fındığın kafasını hep yukarıya koyuyordu. Çok şükür artık normal bir kedi gibi pozisyon alıp yatabiliyor.
Ah, bugünümüze şükürler olsun Allah'ım. Ya Rabbim hayvancıklarımı sağlıklı büyütsün. Bir kulağımızı düzeltelim. İşte böyle bunlar. Bunlar çok tatlı bunlar. Dünya tatlısı. Şu güzellik diyor. Gözlerinin içine bakıp bir miyav demeleri çok farklı oluyor. Her dertlerini anlatabiliyorlar bana. Mesela bu kızımın gözleri yemyeşil. Oğlumun gözleri bal rengi. Şöyle sürtünmek yok mu? Şu sürtünmek. Boncuk, kızım, yavrum. Anneye bir merhaba desene. Boncuk, kızım, Boncuk. <laughs> Ee, bu yani o kadar aç kalmış. Yani hayvanlar gerçekten sokakta aç kalmışlar. Şimdi yemek verdiğim zaman e, her kediye farklı farklı veriyorum yemek. Nasıl farklı veriyorum? E, bir parça buna kemik verirsem ötekine de bir parça kemik veriyorum. Hani herkes kendi kemiğini yesin gibilerden. Önce tabii ki bu küçüklere veriyorum. Oğlanlar biraz daha e, dişilere öncelik veriyorlar ya da yavrulara öncelik veriyorlar. Kediler arasında bile böyle bir şey var. Oğlan yiyecekse geri çekiliyor. Yavrular ve dişiler önce yemek yiyor. Çok enteresan bir gözlem. Maşallah kızıma benim. Subhanallah, maşallah. Ee, öyle olunca kendi yemeğini bir bırakıyor. Gidiyor ötekinin önüne ne koymuşum ona bir kokluyor, bakıyor. Ondan belki e, ısırık almak istiyor. Ötekine gidiyor derken en sonunda geliyor, kendi yemeği yok. Tabii o arada ben kendisine gene veriyorum. Aç bırakmak istemem. Hiçbirisi aç kalsın istemem. Acaba ne yediler, ne içtiler, başlarına bir hal mi geldi diye aklım çıkıyor. Yani insanın çocuğu gibi ya. Ben farklı bir şey düşünemiyorum. Dışarıda kalsın istemiyorum. Mesela fındıkla boncuğu. Erkekler hani kendini kurtardı, abileri var. Onlar kendilerini kurtardı ama mesela bu oğluşum gündüz gezerse akşam muhakkak içeriye almak istiyorum. E, abileri döver, yaralar. Zaten e, yeni yeni toparlandı. Şimdi kapatmak zorundayım. Görüşmek üzere.